Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte Samsung'un yeni akıllı telefonu Galaxy S sekiz Plus'ı kutusundan çıkartacağız.
altmış dört gigabaytlık sürümün kutusuna baktığımız zaman son derece sade bir tasarım var. Midnight Black yani siyah sürüme bakıyoruz. Türkiye fiyatı bunun ilk çıkışta beş bin T L idi sevgili izleyiciler. Şu an dört bin beş yüz, hatta altın renginde dört bin iki yüz elli T L civarında fiyatları görebiliyoruz. Arka kısımda temel teknik özellikler bizlerle paylaşılmış. Samsung'un en son teknolojilerini barındıran sancak gemisi tabir edilen bir telefon. Burada mührümüz var. Mührümüzü açacağız. İçerisindeki diğer kutuya baktığımız zaman alt kısımda I M E I gibi bilgilerin bulunduğunu görüyoruz. İsterseniz açalım. Öncelikle telefonumuzu kutu içeriğini görmek üzere kenara alalım. Bu şekilde içerideki kutuyu çıkartıyoruz. Ardından buradaki bir diğer kutuyu çıkartıyoruz. Kutular iç içe. Bunun içerisinde genellikle belgeler oluyor. Arka kısmında da sim kart yuvasını açmak için gerekli olan iğneyi görüyoruz. Herhangi bir ataç da işi görür ama kutu içerisinden çıkması da güzel. Çünkü dışarıda bir yerde telefon değiştirirken arıyorsunuz bunları. Kutu içeriğine baktığımız zaman burada kulaklığımızı görüyoruz. Bu kulaklıklar son derece farklı, örgülü bir yapıya sahip çünkü bunlar A K G'nin kulaklıkları. Pek çok kullanıcı bu kulaklıkların ses seviyesinden oldukça memnun olduklarını daha şimdiden belirtiyorlar. Bakalım biz de test edeceğiz, göreceğiz. Bununla birlikte şarj için, veri aktarımı için kullanacağımız burada Type C yani ucu simetrik olan kablomuzu görüyoruz. Kulaklıklar için ek kulak içi uç kısımların yer aldığını görüyoruz. Büyük ya da küçük kulaklar için silikon uçları değiştirebiliriz. Burada adaptörlerimiz yer alıyor. Bu adaptörleri daha önce Note yedide görüyorduk. Burada ne var?
U S B Type-C micro U S B'ye çevirme adaptörü.
Evet, ikisi arasında bir dönüştürücümüz var. Burada bir diğer adaptörümüz var. Normal Type E dediğimiz standart U S B bağlantısını ufak Type C simetrik bağlantıya çeviren bir adaptörümüz var. Bunun yanında kendi şarj cihazını görüyoruz. Hızlı şarj desteklediği için özellikle amper değerine bakacağız. Ancak Adaptive Fast Charge teknolojisini de burada görebiliyoruz. Kutu içeriğimiz bu kadar sevgili izleyiciler. Kalan kısım buradaki dolgu materyalleri. Seyahat tipi şarj cihazının üzerindeki değerlere baktığımız zaman dokuz volt bir nokta altmış yedi amper ya da beş volt iki amper değerlerini sağlayabildiğini görüyoruz. Samsung'un kendi hızlı şarj teknolojisini destekliyor. Telefonun jelatinini soyma kısmı ilk aldığınız zaman en zevkli kısımlardan bir tanesi. Bir tane önde, bir tane de arkada jelatinimiz var. Telefonun kendi yapısı gerçekten çok çekici. Neden? Parlak, siyah, güzel bir yüzeyi var ve de özellikle ekran kenarlarında çerçeve barındırmıyor. Bunu şimdi açarak hemen bir görelim. İlk çalıştırmamızı yapıyoruz. Galaxy S sekiz Plus yazısı hızlı bir şekilde karşımıza çıktı. Bakalım ne kadar zamanda açılıyor. Şöyle bir bekleyelim. Android hızlı bir şekilde başlıyor sevgili izleyiciler. Başlat diyerek kurulumu yapabiliyoruz. Bu ekranı neden hemen başlattık? Çünkü kenarlarda çerçevesiz tasarımı görmek istedik. Daha önce Edge modellerinde olduğu üzere ekran kenarları doğru hafif kavisli bir yapıya sahip. Bu da özellikle çerçeve görünümünü engelliyor.
Ayrıca Samsung'un yaptığı en büyük yeniliklerden bir tanesi tuşları ekranın içerisine almak oldu.
Bu kısımda yer alan tuşlar artık ekranın altında yer alıyor. yüz yetmiş üç gram ağırlığında alıştığımız standart tek el telefonlara göre bayağı ağır bir telefon var karşımızda.
yüz elli dokuz buçuk milimetre, yetmiş üç nokta dört milimetre, sekiz nokta bir milimetre kalınlığında. Yani altı nokta yirmi sekiz inç bunun uzunluğu var. İçerisindeki ekranda altı nokta iki inç ve de bu yüzde seksen dört ekran kasa oranı ile muazzam bir orana tekabül ediyor. Kasanın arka kısmına baktığımızda bu parlak yüzeyin yanı sıra kameranın yanında parmak izi okuyucu, flaşımız ve de odaklama kısımlarını görebiliyoruz.
Kamera çözünürlüğümüz nedir Ali?
on iki megapiksel Recep. Kameranın megapiksel değerini artık pek değiştirmiyorlar. Bunun yerine diyafram ve de diğer özelliklere önem veriyorlar. F bir nokta yedi ile özellikle düşük ışık performansına odaklanmış durumdalar. Bunun yanı sıra dört K video çekerken aynı zamanda dokuz megapiksellik fotoğraflar da çekebiliyor. Doğal olarak H D R destekliyor. dört K'da otuz F P S, bin seksen P'de altmış F P S çekim imkanını bizlere sunuyor.
Öndeki kameramızın özellikleri nedir peki?
Ön kamerada ilginç bir şekilde aynı diyafram değerini F bir nokta yediyi tutturmuşlar. Burada da sekiz megapiksel değerinde bin dört yüz kırk p'de otuz F P S çekim yapabilen, video çağrıları destekleyen ve otomatik H D R destekleyen son derece gelişmiş bir ön kamera var. Bu ön kameradaki artış doğal olarak öz çekim, kendi videolarımız çekim sırasında işimize yarayacak. Yüz tanıma özelliğine sahip olan telefonda istersek iris tarayıcı, istersek parmak izi tarayıcı ile güvenliği sağlayabiliyoruz veya hayır hiçbirini sağlama diyerek bunu atlayabiliyoruz. Şu an gördüğümüz bu geniş ekranın çözünürlüğü bin dört yüz kırka iki bin dokuz yüz altmış piksel ve beş yüz yirmi dokuz P P I piksel yoğunluğuna sahip. Son derece net bir ekran olduğunu görebiliyoruz. Servis sağlayıcıdan uygulamaları alıp almamayı bize sorması gayet güzel. Servis sağlayıcıdan herhangi bir uygulama istemiyoruz. Bunu sonraki diyelim. Samsung hesabımızda yeni sesli yazma, okuma ve diğer işlevleri sağlayan Bixby asistan özelliği var. Özellikle Samsung bunun üzerinde çok durmuştu. Bunu hesap oluşturarak, oturum açarak kullanabiliyoruz ya da geçerek atlayabiliyoruz. Ama Samsung'un hesabında bize sadece hesabı üzerinden sunduğu pek çok özellik var. Bunu da belirtelim. İçerikleri başka telefonlardan aktarma gibi klasik seçeneklerimiz var. İstersek hava durumu tahminleri ve diğer bilgileri de telefonumuza devamlı olarak aktarabiliyoruz. Konum doğruluğunu daha keskin bir şekilde belirleyebiliyoruz. Bunları ayarlamak tabii ki oldukça kısa zaman alıyor. Şimdi özellikle merak edilen tabii ülkemizdeki sürümün kullandığı donanım ve yazılım. Her şeyden önce şöyle yukarıdan aşağıya bir kaydıralım. Burada pek çok bildirim ve güncelleme ile başlıyoruz. Hemen İstanbul'daki hava durumunu gösteriyor. Google Play Store'un kurulumunu yapıyor. Uygulama güç monitörünü açıyor. Yani yeni bir kullanıcı için aslında başlangıçta çok fazla şeyin ekrana geldiğini söyleyebiliriz. Burada telefon hakkında kısmına giriyoruz ve de burada yazılım bilgileri üzerinden Android sürümümüzün yedi sıfır olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda Samsung'un kendi güvenlik uygulamalarının, Knox'un ve diğer alt hizmetlerinin de sürümleri burada görülebiliyor. Tuşlar artık ekranın içerisinde yer alıyor. Buradan geri tuşuna tıklayalım. Depolama alanını bir görelim. Bakalım altmış dört gigabaytlık depolama alanına sahip modelde biz pratikte ne kadar alanı kullanabiliyoruz. Cihaz bakımı kısmına giriyoruz. Pil, performans, kayıt yeri, hafıza kısımlarından hafızamızı denetliyoruz. dört gigabayt RAM'imizin bir nokta altı gigabaytı sistem ve uygulamalar tarafından kullanılıyor.
Nelerin ne kadar kullandığını burada daha detaylı bir şekilde görme imkanımız var. Cihazımızın güvenliği ile ilgili yine detaylarımız var. Kayıt yerine tıkladığımız zaman depolama alanının ne kadarının kullanıldığını görüyoruz. on bir nokta sekiz gigabaytı işletim sistemi ve Samsung'un uygulamaları tarafından kullanılıyor sevgili izleyiciler. Yani altmış dördü aldığımız zaman aslında karşımızda elli iki gigabayt civarında kullanılabilir bir alan var.
I D altmış dördü açtığımızda ülkemizdeki sürümün Exynos işlemci kullandığını görüyoruz.
Exynos'un seksen sekiz doksan beş Octa E M E A olarak adlandırılan sürümünü kullanıyor. E M E A nedir? Orta Doğu bölgesinde, E M E A bölgesinde bu Exynos işlemciler kullanılıyor. Amerika gibi ülkelerde, bazı Qualcomm anlaşmazlığı olan ülkelerde de Qualcomm'un M S M seksen dokuz doksan sekiz yani Snapdragon sekiz yüz otuz beş işlemcisi kullanılıyor. Bu işlemcinin ihalesi de büyük bir olay olmuştu. Samsung özellikle bu yeni nesil güçlü işlemcilerin büyük bir kısmını kendisi aldı ve yeni nesil Galaxy S sekiz, Galaxy S sekiz Plus telefonlarında kullanıyor. Bunlar gerçekten şu an için sunulan en güçlü işlemciler sevgili izleyiciler. İçerisindeki dahili altmış dört gigabayt depolama alanını, dört gigabayt RAM'i zaten sizlerle birlikte gördük. Bu RAM'in türü L P D D R dört türündeydi. Bunun haricinde şurada zaten üç buçuk gigabayt olarak da bizlere gösteriliyor. Neden peki dört ise üç buçuk gözüküyor diyecek izleyicilerimiz de var. Bazen geliştiriciler RAM'in bir kısmını donanımsal işlevler için size kapatıp ayrı bir planda kullanıma alabiliyor. Bu yüzden de üç buçuk gigabayt görünmesi gayet doğal. Şimdi burada pek çok farklı uygulama görmeyi bekliyoruz ama bir bakıyoruz burası boş sevgili izleyiciler. İnternet, uygulamalar, uygulamalar çekmecesini gözümüz arıyor. Burada herhangi bir şey göremiyoruz. Çünkü Edge panelleri burada kullanımda ve kısa yollar ile zaten bunları ekleyebiliyoruz ve ayrı bir uygulama çekmecesini kurmak istersek de Play Store üzerinde alternatif ana ekran kullanımlarına geçebiliyoruz. Burada ekranın biraz daha farklı kullanımı uygulamaların oturması konusunda biraz değişiklik yaratacak. Şu Edge panellerinde tamam diyelim, başlat diyelim. Hesap makinesi, galeri, saat, klasör, YouTube gibi, Chrome gibi kısa yolları görüyoruz. Yeni bir tane ekle dediğimiz zaman burada uygulamaları, Edge uygulamaları, uyumlu uygulamaları seçerek mesela Word ve diğer işleri de ekleyebiliyoruz. Şu an Galaxy S sekiz Plus'ın biraz daha Note serisinden doğan açığı da kapatacak şekilde tasarlandığını, biraz daha iş uygulamalarına uygun çift el telefon olarak tasarlandığını görebiliyoruz. Güçlü işlemcinin içerisindeki Adreno beş yüz kırk da özellikle Amerika'da karşımıza çıkıyor. Bizim Türkiye'de kullandığımız modeldeki Mali G yetmiş bir M P yirmi de en son nesil oyunları oynamak üzere tasarlanıyor. Şimdi I P altmış sekiz sertifikası, Gorilla Glass beş koruması gibi ek koruma özellikleri de bu telefonun diğer dikkat çeken noktaları. Ama esas öne çıkan teknolojik özellik tabii ki dört G bantlarının çok daha gelişmiş olması ve de bize burada L T E A üzerinden Cat on altı bir modem sunulması ve bunun da bin yirmi dörde yüz elli megabit yani gigabit hızında L T E üzerinden internet bağlantısı sağlayabilecek kadar yüksek bir hıza sahip olması. Ama bunu Türkiye'de sunacak bir operatör var mı? Bu ayrı bir mesele.
Sizler birlikte Galaxy S sekiz Plus'ın fiyatına ve özelliklerine baktık.
Evet, özellikleri anlat anlat bitmeyen en son nesil telefonlardan bir tanesi. Daha fazlasını merak edenler aşağıdaki makale bağlantısına tıklayabilirler. Technopat Sosyal'de konu açarak konuyla ilgili siz de konuşabilirsiniz.
Türkiye'de en çok konuşulan konu fiyatı oldu ama biz biraz daha teknolojik özellikleri konuşalım istiyoruz. Sizlerden de yorumlarınızı bekliyoruz.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Fire it up, that party lighting. Make the room fill up with lightning. On the dance floor, no more hiding. Everybody get excited. Yeah, we want more. This party's poppin'. Show us your best move. Everyone's watching. It's so electric. Keeps us united. Yeah, you bet.